Dolar, altın ve borsa konusundaki değerlendirmelerini paylaşan Memiş, özellikle kısa ve orta vadede doların güçleneceğine dikkat çekti. Donald Trump'ın göreve başlamasının ardından piyasalarda beklenenin aksine farklı bir hareketlilik yaşandığını belirten Memiş, kripto paraların değer kazanması ve değerli materyallerin düşmesi yönündeki beklentilerin gerçekleşmediğini ifade etti. İslam Memiş, doların iki farklı yönünü ele aldı. Dolar Türk Lirası ve dolar endeksi, DXY. Kısa ve orta vadede her iki alanda da yükseliş öngördüğünü belirterek şu ifadeleri kullandı. Dolar endeksi 107-109 bant aralığında hareket ediyor. Yıllık düşüş öncesinde 112 seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum. Bu durum uluslararası piyasalarda doların değer kazanmasına, dolar karşısındaki varlıkların ise değer kaybetmesine neden olabilir. Dolar TL'de de benzer bir yükseliş görmek sürpriz olmayacaktır. Ancak tekrar vurgulamak isterim ki, dolar bir yatırım aracı değildir. Parite amaçlı değerlendirilmelidir. Memiş, doların güçlenmesiyle birlikte Türk lirası bazlı varlıkların da yükseliş gösterebileceğini belirtti. Örneğin, ons altın ve ons gümüşte düşüş beklense de gram altın, Türk lirası ve gümüş TL'nin yüksek seviyelerini koruyacağını ifade etti. Ayrıca BIST 100 endeksi içinde pozitif beklentisini dile getiren Memiş, borsa 9000 puan seviyesinin altına sarkarken yatırımcıları korkmamaları konusunda uyarmıştım. 10.400 ve 10.600 puan hedefim devam ediyor. Dün 10.159 puan denemesi yaptı. Borsa için pozitif görünüm sürüyor, dedi. Memiş, toparlayarak doların kısa ve orta vadede en güçlü finansal araç olarak öne çıkabileceğini vurguladı. Önümüzdeki haftalarda doların güçlenmesini bekliyorum. Kısa vade tercihim dolardan yana ifadelerini kullandı. Altın piyasasındaki hareketlilik yatırımcıların yüzünü güldürmeye devam ediyor. Gram altın yeni rekorlar kırarken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının Temmuz ayında 4000 lirayı aşacağını öngörerek yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. 2025 yılına hızlı bir başlangıç yapan altın, yükseliş trendini sürdürüyor. 24 Ocak itibarıyla gram altın serbest piyasada 3183 liradan işlem görürken, kapalı çarşıda bu rakam 3205 liraya kadar çıktı. Çeyrek altın ise serbest piyasada 5239 liradan, kapalı çarşıda ise 5230 liradan alıcı buluyor. İslam Memiş, piyasadaki son durumu değerlendirdiği açıklamasında, ons altın ve gram altının yollarını ayırdığını belirtti. Ons altında kısa vadede düşüş bekliyorum. Ancak gram altın tarafında sert düşüşler yaşanmayacak diyen Memiş, gram altının bu yıl kendi dinamikleriyle hareket edeceğini vurguladı. Memiş, Temmuz ayına kadar gram altının 3500 lirayı bulacağını, yaz aylarında ise 4000 lirayı aşacağını ifade etti. Yatırımcılara nakite ihtiyacınız yoksa beklemeye devam edin. Ancak acil bir durum varsa yükselişleri değerlendirin tavsiyesinde bulundu. Dolar fiyatındaki gevşeme, altındaki yükselişi tetikledi. Piyasalar ise kararsız kaldı. Yılın ikinci yarısında orada biraz toparlanma olacak diyen ekonomist Filiz Er Yılmaz, altın, dolar ve euro üçgeninde piyasaları yorumladı. İşte sert tarifeler gölgesinde küresel ekonomi ipuçları.
TGRT Haber TV'ye konuşan Filiz Eryılmaz'ın açıklamaları şöyle. Piyasa kararsız kaldı. Trump koltuğa tam oturmadan önce neyse şu an o durumda. İyi haberler de var. Kötü haber de var. İyi haber şu. En azından çok sert tarifeleri hemen uygulamadı. Çok sert tarifeler de gelebilirdi. Öyle yapmadı. Meksika-Kanada tarafı var. Orası moral bozdu. Zaten onu açıkladıktan sonra piyasa yeniden satışa geçti. Ama en azından piyasa diyorken Çin konusunda biraz daha temkinli. Araştırma yapacak. TikTok tarafında iptalin biraz daha ertelenmesine gitti. Yani böyle artılar var, eksiler var ama genel totalde baktığımızda Biden dönemine göre daha sert politikalar olacağı kesin. Dolar endeksinde bir gevşeme var, 108'in altında, 10 yıllıklar 4.60'ın altında. Altın olumlu tepki veriyor. Altın satış da yiyebilir. Yemeye de bilir demiştim. Şundan dolayı, güvenli liman gömleği gereği dolar baskılanırsa altın gidebilir. Altının gittiğini görüyoruz. Çünkü altında teknik olarak yükseliş isteği de vardı. Onun için piyasalar biraz bekliyor. Çünkü Trump'ın kurmaylarından çok olumlu açıklamalar da geliyor. Deniyor ki biz ölçülü gideceğiz ve dengeli gideceğiz. Önce bir araştıracağız. Ona göre gideceğiz. Yani piyasada temkinli iyimserlik var. Trump'ın göreve gelmesiyle belirsizlik ortadan kalkmadı. Piyasa çok da bozulmadı. Çok olumlu da fiyatlamadı. Bekle ve gör modunda. Ama genel olarak bakarsak, şahin söylemler de var, güvercin söylemler de var. Ama şurası kesin, tarifeler olacak. Amerika'da vergiler düşürülüp vergi gelirleri azaltılacak ama Amerika'ya ihracat yapanlardan o açık kapatılacak. Amerikan vatandaşı korunarak Amerika ciddi vergi artışına gidecek. Bunu ne ölçüde yapar? Hangi ölçüde yapar buralar hala belirsiz. Piyasada çok net tepki vermedi diyebilirim. Bekle gör modunda. Euro'da da yükseliş var. Özellikle 36'ları 37 sınırında seyrediyordu. Ama 37'lerin üzerine çıkan bir Euro'yu da görüyoruz. Bunun sebebi dolar endeksinin gevşemesi. Dolar endeksi gevşeyince, 108'in altına gelince, Euro dolar kalitesinde bir tepki görüyoruz. O tepki gereği Euro'da da bu yükselişi görüyoruz. Ama ben Euro dolar paritesinde yılın ilk dönemi baskı bekliyorum. Euro dolar kalitesinde bir in altını görme ihtimalimiz mümkün. Yılın ikinci yarısında orada biraz toparlanma olacak. Onun için Euro tarafında bence baskılı bir süreç olacak. En azından bu yılın ilk çeyrekte. Altın fiyatlarının dalgalı seyri devam ederken vatandaşlar da önümüzdeki günlerde altın fiyatlarının ne durumda olacağını merak ediyordu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, elinde gram altın bulunduran vatandaşlara yönelik çok önemli bir açıklama gerçekleştirdi. Yatırımcıları beklemeleri gerektiği konusunda uyaran Memiş, panik yapmayın, ters köşe olursunuz. Elinde gram altını olanlar beklesin çünkü her ay yeni bir zirve göreceğiz, diyerek Temmuz ayını işaret etti. Gram altın Türk lirası fiyatı 3165 lira seviyesine kadar yükselmişti.
ons altın ve gram altın yollarını ayırdı. Gram altın tarafında o kadar sert düşüşler olmayacak diyen Memiş, elinde gram altını olan yatırımcıların beklemesi gerektiğini açıkladı. Elinde gram olanlar beklesin çünkü her ay yeni bir zirve göreceğiz diyen Memiş, Temmuz ayına kadar 3500 lira, Temmuz'dan sonra 4000 ve 4500 lira seviyesinin üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. 3500 seviyesi Temmuz'dan önce de gelecek. Yani ben çok köpürtmüyorum olayı da, yine de hedef koyalım kendimize 3500-4000 olur diye konuştu. Bu hafta kısa ve orta vadede piyasalarda güçlenecek olan trendler hakkında açıklamalarda bulunan İslam Memiş, özellikle doların değeri üzerinde durdu. Donald Trump'ın başkanlık görevinin ardından piyasalarda beklenen hareketliliğin yaşandığını belirten İslam Memiş, kripto paralarda değer artışı ve değerli materyallerin düşüşü beklentisinin gerçekleşmediğini ifade etti. Uzman isim, dolar ve piyasalara dair değerlendirmelerinde iki farklı açıdan bakılacağını söyledi. İslam Memiş, dolar konusunda doları iki türlü değerlendirmek gerek. Birincisi dolar Türk lirası, diğeri ise dolar endeksi, DXY, diyerek her iki enstrümanda da kısa ve orta vadede yükseliş öngördüğünü belirtti. Dolar endeksinin şu anda 107-109 seviyelerinde gezindiğini ve bu seviyenin 112'ye kadar çıkabileceğini öngördüğünü söyledi. Bu durumun uluslararası piyasalarda doların değer kazanmasına yol açabileceğini ifade eden Memiş, dolar karşısında değer kaybeden varlıkların yatırımcılar için daha ucuz hale gelebileceğine dikkat çekti. Dolar bir yatırım aracı değildir. Ancak parite olarak değerlendirilebilir diyerek yatırımcılara doların alıma satımında dikkatli olmalarını tavsiye etti. Dolar TL'nin güçlenmesiyle diğer varlıkların Türk lirası bazında da güçleneceğini belirten Memiş, örnek olarak Euro USD paritesinin gerileyebileceğini, ancak Avro TL'nin yüksek kalabileceğini ifade etti. Ayrıca ons altın ve gümüşün değer kaybedeceğini, fakat gram Türk lirası ve gümüş TL'nin yükselebileceğini söyledi. Borsa konusunda da pozitif beklentisinin devam ettiğini vurgulayan İslam Memiş, BIST 100 endeksinin 9000 puanın altına sarkması durumunda yatırımcıları korkutmamaları gerektiğini söyledi. Borsa için 10.200, 10.400, 10.600 puan seviyelerini bekliyorum şeklinde açıklamada bulunan Memiş, dün BIST 100 endeksinin 10.159 puan seviyesinde denemeler yaptığını ifade etti. İslam Memiş, önümüzdeki hafta itibariyle doların değer kazanacağına ve kısa vadede en şanslı yatırım aracının dolar olacağına dair tahminlerini yineledi. Yatırımcıların dolar ve diğer enstrümanlar arasındaki farkları ayırt edebilenlerin başarılı olacağına dikkat çekerken, doların kısa ve orta vadede daha güçlü bir performans sergileyeceğini öngördü. Bir diğer kuyumcu esnafı Mahsun Tarakçı ise, yatırım için altın alımlarında artış olduğunu gözlemliyoruz. İnsanlar artık altının onlara kaybettirmeyeceğini anladılar. Enflasyondan fazla değer kazanan altın önemli bir yatırım alanı oldu. Geleneksel yatırımcı da riske girmek istemiyor ve altın alıyor. Bunu yapanların kazançlı çıkacaklarını düşünüyorum. Hatta oransal olarak 2025 yılında gram altının daha fazla kazandıracağını söyleyebilirim. Geçtiğimiz yıl yaklaşık %52 oranında kazandırmıştı ve bu yıl bu oran %60'ları zorlayabilir ifadelerini kullandı. Gram altın fiyatı hakkında beklentisini açıklayan başka bir kuyumcu esnafı Deniz Yılmaz, gram altının hangi seviyelere çıkabileceğini müşterilerimiz sık sık soruyorlar. Bu konuda tahmin yapmak çok zor.
Ancak bu yıl çok hızlı yükselişlere şahitlik edeceğiz. Gram altında şu anda 3200 TL'ye yakın bir fiyat var. Bunun aydan aya üstüne koyarak yıl sonunda 4600 Türk Lirası, 4800 Türk Lirası bandına ulaşmasını bekliyoruz. Olağan dışı gelişmeler olmaz ise beklentimiz bu yönde. Eğer olağan dışı etkiler gündeme gelirse o zaman farklı bir hesaplama yapmak durumunda kalırız şeklinde konuştu.